Saygıdeğer izleyicilerimiz, Türkiye'nin tosuncuğu teslim oldu. Çiftlik Bank'ın bildiğiniz üzere kurucusu olan Mehmet Aydın. Evet değerli izleyicilerimiz, Mehmet Aydın Brezilya'nın Sao Paulo kentinde Türk konsolosluğuna giderek teslim oldu ve Türkiye'ye artık geliyor. Ve Türkiye'nin gözü aydın diyelim Mehmet Aydın'ın teslim olmasıyla beraber. Şimdi arkadaşlar, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren birkaç konuya temas edeceğim. O nedenle bu yayınımızı sizden ricam şu, çok dikkatli bir şekilde takip ediniz. Bakın, bu Mehmet Aydın denilen hokkabaz 77.843 kişinin parasını almış ve bir daha geri vermemiş. 77.843. Sonra gidiyor. Şimdi bu hokkabaz değerli izleyicilerim bir de açıklama yapıyor. Diyor ki ben Mehmet Aydın, bilindiği gibi Çiftlik Bank'ın kurucusu ve mucidiyim. Bu projeye başlarken hedefim oyun platformumuzu kullanan kişilerin hem oyun oynamaları hem de şirketimizin reklam bütçesi için ayırdığı paradan faydalanmaları, ek bir gelir elde etmelerini sağlamaktı. Hiçbir zaman kimseyi zarara uğratmak veya dolandırmak şeklinde düşüncem ve girişimim olmadı diyor. Kurmuş olduğumuz oyun platformu sizler tarafından sevildi ve benimsendi. Biz de sizden aldığımız güç ile Türkiye'nin 81 ilinde bayilikler, et, süt, bal ve yumurta tesisleri yatırımları yaptık. Devam ediyor bu hokkabaz, diyor ki ancak gelinen son süreçte şirketin çok fazla büyümesi, etrafındaki kötü niyetli insanların haksız kazançlar elde etmesi ve etmeye çalışmalarını şirketin büyüklüğü nedeniyle geç fark ettiğimden sizler gibi ben de mağdur oldum diyor. Bak bu da mağdur, gariban, yazık. Ferrari'ye biniyordu ama. Mağduriyetleri gidermek adına yurt dışında bulunduğum süre boyunca elimden geleni yaptım ancak hakkımda açılan soruşturma, kovuşturma ve yakalama kararları nedeniyle bir netice elde edemedim. Suçsuzluğumu ve mağduriyetimi kanıtlamak için kendi hür irademle Türk yargısına teslim olacağım. Bu konuda Türk yargısına vereceği kararda ve gerçeği bulacağımıza hiç şüphemiz yoktur diyor. Şimdi arkadaşlar, Mehmet Aydın yakalandı, geldi, teslim oldu. Yakalanmadı da teslim oldu. Bunun bir de kardeşi var. Fatih Aydın, o piyasada yok.
O gelmiyor. Şimdi bu niye teslim oldu? Ben size söyleyeyim. Bunun teslim olmasının nedeni şu: para bitti. Dünyanın öbür ucunda Ferrari'lere bindi, evler, yatlar, katlar falan. Biliyorsunuz paralı adamın etrafında seveni çok olur. Cebellezi yapanlar. Paralar suyunu çekti, 1-1,5 yılda bu kamyonu duvara vurdu. Para bitince gitti Sao Paulo'daki Brezilya'da Türk konsolosluğuna selamun aleyküm dedi. Ben geldim dedi. Ondan sonra siz beni bulamadınız, aradınız, aradınız ama ben buradaydım. Bak geldim dedi. Şimdi değerli izleyicilerimiz, ben buradan iddia ediyorum. Bu adam 2 yıldan fazla cezaevinde yatmayacak. En fazla 2 yıl. Parayı gönül rızasıyla vermişler. 77.843 kişi. Kârına zararına ortaksın. Şimdi bu Türkiye'nin arkadaşlar dolandırıcıları bitmiyor. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla alakası ne diyeceksiniz? Bakın. Holdingçiler Almanya, Fransa, Hollanda tüm Avrupa'yı gezip bizim gurbetçi vatandaşımızdan paraları toplamadılar mı? Jet Fadıl diye bir adam vardı biliyorsunuz. Paraları topladı. Onu yapıyorum, bunu yapıyorum dedi. Ortadan kayboldu. Sonra geldi cezaevine girdi, çıktı. Sonra bir daha dedi bilmem ben dedi. Bilmem ne adasında, Karayipler'de mi nerede bir yerlerde bir tatil yeri yapıyorum diyor. Kağıt üzerinde hiçbir şey yok ortada. Bir daha paraları topladı. Yok kapris bilmem ne otellerini yapıyorum dedi. Bir daha paraları topladı. Yok kar payı dedi. Yok bilmem işte senenin belirli sürelerinde o evleri kullanıyorsunuz. O işte evlerden size pay vereceğim, hisse vereceğim dedi. Tapu dağıttı, o yaptı, bu yaptı. Ortada bir şey yok ama. Voleyi vuran bir daha vuruyor. Şimdi bu Mehmet Aydın voleyi vurdu. Girecek, çıkacak, devam edecek. Bak göreceksiniz. Onu bırakın. Bugüne kadar Türkiye'de bu holdinglerle ilgili, Jet Fadıl'la ilgili, yani yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın parasını çalan, çırpan kişilerle ilgili ne yapıldı size soruyorum. Holdingler hala duruyor. On binlerce vatandaşımızın 5 kuruş parası dahi geriye verilmedi. Hiç kimse hesap sormuyor. Nerede bu kardeşim bu işçilerimizin paraları, vatandaşımızın, Avrupalı vatan Türklerin paraları? Kimin cebinde? Hiç soran var mı? Bir tane adam cezaevine girdi mi dolandırıcılıktan? Soruyorum size. Hırsız minareyi çalmadan önce kılıfını hazırlıyor zaten.
Peki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın parası ne olacak? Ne oldu? Bu paraları alan o holdingçiler zevki sefa içerisinde çoluk çocuğuyla beraber bu gariban Anadolu'dan Avrupa'ya, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre gibi ülkelere gidip gece gündüz çalışan, alın teri döken, ömrünü bu ülkelerde çürüten insanların parasının hesabını kimse sormayacak mı? Bu hırsızların çaldıkları paralar yanlarına kar mı kalacak? Şu an öyle kar. Holding dediler, kar paylaşımı dediler, o dediler, bu dediler. Vatandaşı kandırdılar, dolandırdılar, elindeki paralarını aldılar. Sonra da bu ortadan kayboldular. Paraları yiyorlar şimdi. Bunların çoluk çocukları yiyor şimdi. Soruyorum, bilmem ne san, o san, bu san, bilmem ne AŞ, o taş, bilmem ne. Bir sürü şirket, çoğu Konya ağırlıklı. Nerede kardeşim bunlar? Vatandaşın parası nerede? Avrupalı Türk, yurt dışında yaşayan vatandaşımız sahipsiz. Bakın hiç kimse bana laf ebeliği falan yapmasın. Nerede kardeşim vatandaşın parası? Bana bunu söyle. Bırak kardeşim geri kalanı. Yok biz şunu yapıyoruz. Bırak, bunların hiçbirinin benim gözümde değeri yok. Vatandaş soruyor. Ben vatandaş adına soruyorum. Her gün bu konuyla ilgili en az 10-15 tane mail geliyor bana. Sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşıyorlar. Bizim paralarımız ne olacak diye soruyorlar. Ben de bir gazeteci olarak soruyorum kardeşim. Avrupa'da yurt dışında yaşayan vatandaşın sahibi kim? Eğer sahipsiz diyorum, bak ben yurt dışında yaşayanlar sahipsiz diyorum. Sahibi sensen çık kardeşim de ki bu paraları aldım de, al de paralarını. Ha, vatandaşın hatası yok mu? O da var. Karısının kızının bileziğini aldı. Yıllardır çalıştırdığı, biriktirdiği paraları gitti bu dangalaklara teslim etti. Hadi buyurun çıkın bakalım işin içerisinden çıkabilirseniz. Bir kişiye dahi parasını geri vermedi. Bilmem ne san, o san, bu san, bilmem ne san. Allah yedirmiyor zaten. Allah yedirmiyor ama bu insanlar üzüntüden öldü. Çoluk çocuğu perişan oldu. Yılların emekleri yok oldu gitti. Bu hokkabazlar, dolandırıcılar, bu alçaklar çaldılar. Soruyorum size bugüne kadar hangi hükümet, bakın şimdi ya da eski işi aramıyorum ben. Umurumda da değil. Hangi hükümet bu yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın hakkını aradı? Seçim dönemi geldiğinde yurt dışındaki vatandaşlarımızı hatırlıyorsunuz değil mi? Peki seçimden sonra bu vatandaşın derdiyle niye dertlenmiyorsunuz? Şimdi soruyorum ben bir vatandaş olarak. Devletimiz yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın yanında mı değil mi?
Ben yanında olduğuna inanmak istiyorum. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın parasını alan bu holdingler nerede? Bu vatandaşın parası nerede? Kim yedi bu vatandaşın parasını? Soruyorum, nerede? Bu kadar. Eğer yurt dışındaki vatandaşlarımız sahipsiz değilse bu işi çözersiniz. Seçim döneminde kapısını çalmış olduğunuz yurt dışındaki vatandaşımızın başka bir gün hatırlanmadığını üzülerek izliyorum. İşte bu hokkabaz yakalandı ya da teslim oldu Mehmet Aydın Çiftlik Bank. Peki diğerleri nerede? Diğerleri için kırmızı bülten var mı? Soruyorum size. Mesela Fadıl için, Jet Fadıl için kırmızı bülten var mı? Bilmem ne holdingin başkanı için kırmızı bülten var mı? Arıyor musunuz dünyada? Bu insanları getirmek için herhangi bir çabanız var mı? Söz konusu mu? Ya da biz mi bilmiyoruz? Cahilliğimize bağışlayın, bilmiyoruz. Siz deyin ki evet bu insanları arıyoruz. Binlerce vatandaşımızı dolandırdılar. Adaletin önüne çıkartacağız deyin. Çiftlik Bank gelecek, sonra çıkacak, gezecek. Ne olacak? Hiçbir şey olmayacak ki. 77.843 kişinin parasını almış bu adam. Soruyorum. Holdingler vatandaşın parasını nasıl yedi, nasıl çarçur etti? Çıkartın ortaya. Nerede bu paralar? Almanya başta olmak üzere Avrupa'nın tüm ülkelerinde bu dolandırıcılar cirit attılar. Peki bu paraları Avrupa'daki yaşayan vatandaşlarımızın paralarını toplayıp getirdiler değil mi Türkiye'ye? Hiç sormadınız mı? Ne parası bu? Neyin parası bu? Kim bu paranın sahibi diye sormadınız mı? Düşünsenize milyarlarca euro, mark geliyor, frank geliyor. Nerede bu paralar? Kimin parası? Nasıl aldın sen bu parayı? Arkadaşlar, aklınızı başınıza alın. Hakkınızı arayın kardeşim. Çiftlik Bank sahibi olan bu hokkabaz ne olacak ki? Gelecek. Ya millete para mı dağıtacak? Zaten parayı yedi bitirdi, para yok ki. Ne parası? Hangi para? Yedi bitirdi. Zaten böyle adamların elinde para bırakmazlar. Alırlar elinden. Öyle ya da böyle alırlar. Parayı bitirdi, bu belli. Yani başka bir yoksa neye gelecek? Cezaevine girmeye mi geliyor arkadaşlar? Belli yani. Bu hokkabaz parayı bitirdi. Yani sözün özü şu arkadaşlar, bakın. Türkiye'de yapanın yanına kar kalıyor. Ben Avrupalı vatandaşlar için çok üzülüyorum. Bakın gece gündüz çalıştılar, ürettiler, alın teri döktüler. Bu vatandaşın parasını bu hırsızlar aldı.
Güvenmek suç değil. Birine güvenirsin. Sen bu insanların iyi niyetlerini hiçe saydın, aldın, kullandın, dolandırdın bu insanları. Nerede şimdi bu vatandaşın parası? Yani bakın, kar payı adı altında bir yalan dolan çıkardılar. İşte faiz haram, tamam haram, amenna. Ona bir şey demiyorum. Peki kar payı ne arkadaş? Kar payı ne? He? Hangi fabrikayı kurdular da bunlar o fabrika çalıştı, bir kar elde edildi de sen pay aldın? Hangi fabrika? Bu holdinglerin Avrupa'daki vatandaşlarımızdan topladıkları paralarla Türkiye'de 1000 tane fabrika kurulurdu. 5 tane fabrika yok. Devlet olarak sormuyor muyuz kardeşim? Nerede bu paralar? Nerede fabrika hani? Fadıl ya Fadıl, Jet Fadıl. Araba fabrikası kuruyordu Fadıl. Kurdu. Tersten kurdu ama araba fabrikasını. Arkadaş 1, 2, 3, 5 tane voley yaptım Fadıl. Hiç kimse ama aramıyor. Kırmızı bülten yok. Aranma yok. O yok. Bu yok. Ortada hiçbir şey yok. Milletin paraları gitti. Yılların birikimleri gitti. Sadece Avrupa değil, Türkiye'de de bir sürü kişinin parası gitti bu şekilde. Yazık değil mi kardeşim bu insanlara? Güvenmek suç mu? Bu güveni suistimal. Şimdi bu Hokkabaz Mehmet Aydın Çiftlik Bank. Bu hokkabazın yani cebinde para mı var sanıyorsunuz? Size getirip para mı verecek? Kardeşim cebinizdeki paraya sahip çıkın. Ben onu bunu bilmem. Senin paranı yemezsen böyle insanlar yer. İşte görüyorsun bak kaç yaşında bu çocuk ya. 90 doğumlu falan ya, 90.